Merhaba beyler, ben Moon Games'ten Efe. Bu gördüğünüz de Muhammed. Merhaba de Muhammed.
Merhaba beyler.
Heh. E, şimdi e, Minecraft rehberini iki kişi çekeceğiz. Böyle daha hızlı ve daha iyi olur diye düşündük. Değil mi Muhammed?
Yani
Şimdi uyuyacağız. Daha önceden yün buldum ben. Bir de şurayı kazmıştık beraber hemen yatağa koymak için.
misafire bak.
Ee, şimdi dur bir Muhammed sunuyor şurada ya.
Misafire bak.
Şimdi Muhammed'e bir yatak yapacağız. Yatacağız ve yarın sabah da tarıma girişeceğiz. Hadi bakalım. Muhammed bak, yarın sadece tarım yapacağız, haberin olsun.
Neden lan?
İşte oğlum videonun gereği. Yemek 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 olması lazımdı. Güzel yemek var. Bende biraz kömür de var Muhammed. Neyse gel. Çapa yapalım bir de dur. Ee, gö Beyler çapa şu şekilde yapılıyor.
Ben yaptım.
İki tane çubuğu bu şekilde koyup taşları da böyle koyarsanız çapa oluyor. Dediğim gibi e, meşe ağacından işte ağaç, ağaçtan ya pardon tahtadan, demirden, e, altından ve elmastan da yapabilirsiniz. Tamam. Hadi Muhammed yatmaya. Sağ taraf benim. Sağ tıkla yatıyorsunuz. Kapıya zombi vuruyor bu arada. Şey, e, e, gördüğünüz gibi kapılar böyle zom, e, zombiler böyle kapıya da vurabiliyor.
Dur da daha onları bağ.
Bunu kapıya ana öldü.
Lan! Ne yaptın oğlum?
Öldü. Oha lan, nasıl öldün sen?
Oğlum sen niye beni vuruyorsun?
Bu arada gördüğünüz gibi öldüğünüzde şeyler de e, kişinin malzemeleri de bu şekilde düşüyor yere.
Bekle, toplama toplama.
Hadi Muhammed topla, daha videoyu devam ettireceğim. Devam ettireceğim demişim.
Oğlum lak.
Devam et işte. Of, söyleyemedim. Hadi Muhammed seni bekliyoruz.
Lak geçmiyor, lak lak. Ya ben ölünce niye böyle lak var lan?
Ya neyse ben çıkıyorum ya. Şuraya.
Ha tamam geldim.
Tom. Şimdi en öncelikle şey yapalım. Bende de hafif kasma başladı lan. Heh tamam. Güzel. Şimdi o su bulduğumuz yere gidelim.
Arkanda creeper var.
Eyvah kaç. Hani nerede?
Sen de gel.
Ha gördüğünüz gibi bir creeper. Yani biz onlara creeper diyoruz. Sabahları yanmayan e, canavarlardan, yani zombilerden biri.
Bak. Küçük ya. Kömür buldum bu arada.
Hmm. Güzel. Lazım olur.
Meşale yaparız.
Tamam. Şimdi şuraları ben ben izleyeyim.
Buradan yak
Gel Muhammed sen de yardım et. Kürek falan yap.
geleceğim var küreğim.
Sağ tuşla e, bir şey koyuyorsun dediğim gibi. Gibi bu arada bloğu e, yani bir bloğu vurarken mouse'u basıp çekerseniz bu şekilde e, gördüğünüz gibi blok kırılmayacaktır. Ba- basılı tutmanız gerekiyor. Geçen bölüm söylemeyi unuttum. Bilgi. Neyse biz devam edelim. Gördüğünüz gibi kürek kumlar daha rahat kazmanızı sağlıyor. Zaten oyunda da her şey gerçek hayattaki işleviyle aynı işlevi görüyor.
Al işte küreğimi almışım lan.
Muhammed bir dur Allah aşkına.
Ne kırklı.
Şimdi buraları kazalım. İsterseniz ben buraları kazayım, biraz zaman alacak. Ee, hemen gel, e, geleceğim gibi ya da neyse kesmeyeyim en iyisi. Bu arada çiftliğinizi yaparken yani mesela e, şurayı kazmayla sağ tık yaparak bu şekilde yaptıktan sonra e, size tavsiyem e, iki kare ileride yapmanızdır şeyi. Yani bu iki karede değil de üçüncü karede yaparsanız eğer daha iyi olur. Tohum da sağ tuşla ekiliyor. Ya da Muhammed uğraşmayalım biz oraları kazmaya. Sadece şuranın boyutunu e, şey yapsak yeter, genişletsek.
Canım susamış ki.
He? Ya oğlum nickname'le dalga geçme lan. Sinir olmaya başladım ha.
<laughs> Canım susamış gene.
Köy tarlası yapma. İnek var bak, evde besleyebiliriz Muhammed.
İnek mi?
Ee, bu arada zaten e, şu anda gördükleriniz oyunun çoğunu öğrenmiş oldunuz. Yani iki bölümde oyunu anlamış gibi oluyor. Yani oyunun en önemli, en önemli iki şeyi zaten çiftlik ve şey e, çiftlik ve tarım. En önemli iki şey. Yani barınak ve tarım. Pardon. Eyvah karıştı.
Galatasaray ne biçim yenildi lan?
Ya oğlum şu şurada rehber çekiyoruz ya. Adam Galatasaray diyor ya.
Ama yalan mı?
Ya oğlum sus ya.
Altı tane lan.
Şimdi Muhammed bana birazcık odun keser misin? Çit yapacağız.
Al var odun al.
Tamam. Ver. Sökül. Kasıyor benim bilgisayar ya. Aa, niye olduğunu buldum. Bir saniye.
Al da.
Hangi tuşla durduruyorduk ya? F iki olması lazım ama hadi bakalım video fayda. Evet beyler geldim. Ee, şimdi odunları verdin mi Muhammed?
Verdim.
Eyvallah. Şimdi sizlere çit ve çit kapısı nasıl yapılır onları göstereyim. Şimdi e, çit için bir, bir sürü çubuğa ihtiyacınız var. Yapın elinizdeki tahtaların çoğundan çubuk. Ee, bu, bu şekilde dizin.
Beyler.
Bu şekilde dizerseniz iki tane çit elde edersiniz. Ee, sağ tuş yani buradaki çubuğu sağ tuşla alırsanız da yarısı yarıya bölünür. Bu şekilde daha kolay yapabilirsiniz yapacaklarınızı. İkiye basarsanız da otomatik olarak yani mouse'u buraya craft yani ürettiğiniz şeye getirin. Basın ikiye yani ya da şurla, şu taraftan hangisini koymak istiyorsanız basın o düğmeye ama üstünüze getirin. Bastığınızda gelecektir. Şimdi azıcık daha tahta yapalım. Ve de ağaç yani <laughs> çubuk biraz daha yapalım. Çit kapısı da bu şekilde yapılıyor. Gördüğünüz gibi. Ortaya çubuk koymak yerine meşe yani tahta koyacaksınız.
Oba demir buldum.
Kazma onu. Bugünkü maden videomuz değil bak. Sakın kazma. Maden videosunu çekmeyeceğiz. Muhammed, kime diyorum?
Ha?
Maden yapma.
Maden yapmıyorum oğlum, düzenleme yapıyorum.
İyi tamam, sen oraları düzenle. Bak maden yapma sakın.
Yok ben yok. Şurayı dekorasyon oynayayım.
İneklerden gene iki tane bırak da Muhammed, çiftlik yapmak lazım biliyorsun.
Ben buraları dizeyim. Şuraları da doldurayım. Hemen geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi yaptım. E, genelde bir su, e, bir toprak, bir su, bir toprak şeklinde olabilir. Ama tabii bizim yerimiz yeterli olmadığı için burayı bu şekilde yaptım. Normalde bir su, iki toprak, bir su şeklinde yaparsanız daha bir geniş alanınız olabilir. Şimdi sağ tuş yaparak gördüğünüz gibi e, tarım alanı açıyorsunuz. Çapayla yapmanız gerekiyor bunu. Şu şekilde üstüne zıplarsanız da gördüğünüz gibi e, düz oluyor. E, şey yaparsanız tabii e, bir saniye.
Bu arada
E, evet ha, ekinleriniz ekiliyse de üstüne zıplarsanız e, ekininiz ezilir. Oraya yapmam lazım. Ya da üstüne şöyle bir şey koyun geç.
bu arada şey söyleyeyim.
Efendim. Buyur Muhammed.
Yani bu arada o bambu diyorlardı ya hani.
Evet.
Kağıt yapıyorsun ya.
He.
Onu suyun kenarına bir blok, bir de e, düz toprağı yapıyorsun. Böyle çapaladığın yeri.
Yok, toprak fark etmiyor Muhammed.
Yok hayır olmuyor. Bak dene istersen. Ben denedim.
Siz gene de deneyin. İki toprağı da deneyin siz gene de.
Nor düz toprağa ekmeyi başardım ben.
Siz gene de deneyin dediğim gibi.
Ya tavuk tek et ya.
Bak tavuktan da ikişer tane bırak.
Var oğlum tavuk dolu. Arka taraf tavuk.
Ya da şurayı şöyle çekeyim de burası güzel gözükmüyor. Hava mı kararıyor?
Ha? Evet.
Hava mı kararıyor?
Tabii.
Hemen çiftliği bitirip bitirmemiz lazım. beş dakikamız kalmış bu arada.
Sonra yine çekeriz.
Çiftlik videosu ikinci bölüm olacak. Üçüncü bölümde başka bir şey yani.
İkinci bölüm değil mi bu?
Aha, çiftlik videosu çekeceğiz full.
Tamam. Üçüncü bölümde maden.
Akşam oldu gördüğünüz gibi, şimdi biz ben videoyu durdurayım. Ya uyuyalım biz Muhammed'le ya da şimdi size göstererek uyuyalım, fark etmez, aynı şey.
Telefon çalıyor bir de.
Gördüğünüz gibi şunlar demir. Daha önce de göstermiştim herhalde. Öyle hatırlıyorum. Neyse. Devam edelim. Ha, çit yapmayı unuttum.
İyi, iyi, tamam, tamam.
Bu arada hafta içleri bazı günler video koymayabilirim. Bilginiz olsun.
Söyle sen de.
Çit mutlaka dizin, yoksa ha, zombiler ve inekler gelir. Onlar da zıplıyor. E, çiftliğinize zıplayabilir. Bu da ekinlerinize zarar verir.
Var mı bir şey istiyor musun?
Bakın şu da gördüğünüz kara toprak.
Gerek
Ee, şuna nazaran daha kara. Bu toprağın sulanmış olduğunu gösterir.
olur ki.
E, tabi bu sulanmış olan da bitkiler daha verimli büyüyor. Biz genelde suyun olduğu yere koyarız şeyi. Ee, çiti. Buraya ise çit kapısını koyarız.
Heh beyler geldim ben de.
Hoş geldin. Gördüğünüz gibi.
Babam mı?
Muhammed, tohumları verir misin? Dediğim gibi to tohumlar şuradaki otlardan çıkıyor.
O.
Bunları böyle kazarak ot, e, otlardan bulabilirsiniz.
Dur. Gel otuz beş tane tohum var gel bak. Gel gel otuz beş tane al.
Arkadaşım toplamış. Tamam.
Al yanıma gel.
Neredesin Muhammed? Ha, gördüm.
Dışarıda attım bak.
At.
Attım.
Eyvallah. Sağ ol. kırk iki tane oldu. Tohumları e, dan tavukları çekebiliyorsunuz tohumlarla. Size her hayvan nasıl çekildiğini göstereceğim. Sonra videoyu durdurup çiftliği yapacağım.
Bu arada,
Zaten aynı şey. Çitleri diziyorsunuz. Çit kapısını koyuyorsunuz ve hayvanları içeriye çekiyorsunuz.
bu arada bir şey diyeceğim. Çit yani mecbursunuz yapmaya, yoksa hayvan giriyor bozuyor her şeyi.
Eğer yeteri kadar odununuz yoksa şey topraktan bariyer de yapın isterseniz. Tabii size kalmış. Yani çit dediğim gibi hayvanların kaçmaması, yani hayvanların kaçmaması için ve e, şey zombilerin içeriye girmemesi için.
Ya da güvenli bir yere yapsınlar. Bu arada bir
Biraz da eğer kapalı bir alana, alana yapacaksanız da aydınlık bir ortamda olursa daha iyi olur. Çünkü dediğim gibi karanlık ortamda canavarlar doğuyor.
bu arada beyler ne diyeceğimi unuttum.
<laughs> Bir saniye beyler. Evet beyler, bugün çiftliğimizi yaptık. Ee, çiftlik işi bitti. Ve bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Buralara meşale koymayı unutmayın. Videonun zamanı bittiği için kapatıyorum. Diğer videoda gösteririm. Meşale koyarsanız daha iyi büyüyor. Öyle duymuştum. Ee, ben Moon Games'ten Efe. Ve bu da arkadaşım Muhammed. Tabi şu anda yok. Evin içinde. Bir dahaki videomuzda videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.